Normal tarih olarak on sekiz Haziran'da yapılması gereken Cumhurbaşkanlığı ve parlamento seçiminin bir miktar öne alınması artık kesin gibi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mesajıyla oluşan beklenti bugün M H P lideri Devlet Bahçeli'nin açıklamasıyla iyiden iyiye netleşti. Bahçeli'nin Mayıs ayı içinde bu işi bitirelim cümlesi Ankara'da Mayıs ayının erken bir haftasında sandığa gidileceği şeklinde yorumlandı. Partisinin grup konuşmasında verdiği mesajlarını M H P lideri seçim tarihi çıkışının ardından da C H P lideri Kılıçdaroğlu'nu hedef aldı. Kılıçdaroğlu'nun dili diyerek dikkat çeken yorumlar sıraladı.
Mayıs ayı içinde bu işi bitirelim. Sözü ve kararı hep birlikte aziz milletimizin kutlu iradesine tevdi edelim.
Seçimlerin erkene alınması ve olası tarihler Ankara kulislerinde konuşulurken M H P lideri Devlet Bahçeli Mayıs ayını işaret etti.
Uzlaşarak, anlaşarak, görüş birliği vasatını oluşturarak Türkiye'mizi hep birlikte seçime taşıyalım.
Bahçeli partisinin grup kürsüsünden C H P lideri Kılıçdaroğlu'nu sert sözlerle eleştirdi.
Ne arıyoruz Suriye'de, ne geziyoruz Irak'ta, ne işimiz var Libya'da, neyin peşindeyiz Akdeniz ve Ege'de diyen Kılıçdaroğlu'nun dili Yunan dilidir, yılan dilidir, Türkiye düşmanların dilidir.
Türk Silahlı Kuvvetleri Komuta Kademesi'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın muhalefete yönelik eleştirilerini alkışlaması siyasette yeni bir tartışma başlatmıştı. Bahçeli, Kılıçdaroğlu'nun komuta kademesine yönelik açıklamalarını hedef aldı.
Terörle mücadeleden ödü patlayan, kabuslar yaşayan, uykuları kaçan, mankurt ve mandacı bir siyasetçinin karanlık ağzından saçılan kötülük ve nefrettir. Yeni nesil fırtına obislerinden rahatsızlık duyan bir siyasetçi bu milletin evladı olamaz.
Bahçeli, Kılıçdaroğlu'nun bu eleştirilerinin arkasında terörle mücadele olduğunu söyledi.
Kahraman asker ve polislerimiz bölücü hainlerin kafasını kopardıkça Kılıçdaroğlu titremektedir. Allah'ın izniyle alayınızı birden titretmeye, pençe darbeleriyle sallamaya devam edeceğiz. C H P'li ülkücülerden bahseden Kılıçdaroğlu bilsin ki hiçbir namuslu ve şahsiyet sahibi ülküdaşım P K K ile, H D P ile Türkiye kefan biçmek için fırsat kollayan alçaklarla yan yana gelemez, aynı hizada bulunamaz.
Bahçeli bir kez daha H D P kapatılsın çağrısını yineledi.
H D P kapatılmasın da Kandil'e milletimizin vergileri mi aktarılsın? Daha çok mermi almaları mı sağlansın?
Bahçeli seçimler için yüz oy şartını dile getirdi.
Her birinizden istediğim yüz oyu bulmanız, sandığa taşımanız ve yüzüncü yılın şerefine hizmet etmenizdir.